Ekonomi gündemiyle devam edeceğiz. Altın fiyatları Fed'in Aralık ayındaki toplantısında faiz indirime gideceğine yönelik beklentilerin artmasıyla ikinci haftanın zirvesine yakın artık. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte tüm gelişmeleri konuşacağız elbette ekonomiye ilişkin. Muhammet Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Günaydın, yayınlar dilerim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda saatlerimiz on sıfır altıyı gösteriyor. Şöyle bir bakalım güncel rakamlara. Gram altın beş bin altı yüz yetmiş seviyesinde, çeyrek altın dokuz bin iki yüz seksen yedi seviyesinde, tam altında otuz yedi bin otuz altı seviyesinde işlem görüyor. Bir yandan da küresel piyasalardaki tabii e, gerilim de devam ediyor. İşte Amerika-Venezuela hattındaki e, bu durum zaten devam eden artık kaç yıl oldu Rusya-Ukrayna savaşı derken böyle hala bir gerilim de var. E, nasıl etkilenecek altın? Altında yeni bir zirve bekliyor muyuz? Bu Amerika ve Venezuela hattındaki henüz olmasa bile bu savaş çanlarının çalması yine bir noktada bir ölçekte etkileyecek mi altını?
Evet Meltem Hanım, hep konuşuyoruz. Yani burada Donald Trump'ın politikaları yön verecek yine iki bin yirmi altıya. Hı hı. Ve bu sene ve gelecek senede yine aynı şekilde daha sene bitmeden al-sat ortamı hep doğacak. Çünkü biz gramda beş bin beş yüzün altına geldiğinde hatırlarsanız alım fırsatı olarak bahsetmiştik. Yani dört bin doların altına inmeyeceğini ama dört bin ile dört bin yüz dolar onsla dört bin ile dört bin yüz dolar arasında yine alım fırsatı olacağını söylemiştik. Şu anda da dört bin yüz altmış altı dört bin yüz yetmiş dolar civarında altın ons seyrediyor. Yatırımcı ne yapmalı? Yatırımcı burada e, küçük yükselişlerde ve küçük düşüşlerde bunu fırsata çevirmeli.
Ya biz bu yılın sonuna kadar alabildiğimiz kadar altın mı almalıyız?
Yani şöyle, tabii e, tahminler gelecek sene altın en az yüzde yirmi ila yüzde yirmi beş artacağı yönünde ons fiyatında. Yani onsta yüzde yirmi ila yüzde yirmi beş artarsa hem dolar T L etkisinden hem de gram T L'nin iç piyasadaki etkisinden dolayı yüzde otuza yakın bir artış olur. Hı hı. Gelecek sene sonuna. Bu bir tahmin tabii, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E peki bizim gelecek sene yıl sonu enflasyon tahminimiz ne? yüzde on dokuz. Hadi iki üç puan, puan daha koyalım. yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki de mutlak surette biz seneyi tamamlamayı düşünüyoruz.
Annem hemen oradan online yazmış ki alalım mı yani?
Alalım mı?
Anneme cevap verelim, alalım mı yani?
Tabii yatırım fırsatı olmamakla birlikte kademeli alınır Meltem Hanım.
<laughs>
Şimdi gelişmelere bakacağız. Gram altın beş bin altı yüz lirada. Şimdi F E D'de üye beş tane kişi var. beş kişi ya yılbaşı gelmeden, Noel gelmeden açıklanma ihtimali var F E D Başkanı'nın. Bu bir kaos oluşturacak. Şimdi baktığımızda Rus-Ukrayna savaşı bitmek üzere. Şimdi biterse altın geri gelir. Çünkü yirmi sekiz maddelik bir plan sunuldu. Bunun yirmi iki maddesi kabul edildiği konuşuluyor. Ya da yirmi iki maddeye düşürüldüğü konuşuluyor. Tabi orada başka oyunlar var. Şimdi bu olursa, Rus-Ukrayna savaşı son bulursa Gram altın geriye gelir, petrol geriye gelir. E peki Trump eli boş duruyor mu? Durmuyor. Trump Venezuela'ya saldıracak. Bakın Ekonomist'in kapağı var Meltem Hanım. Ekonomist'in kapağında sizler de yayınlarını yaptınız zaten bunun. Yeni dünya düzeninin kurulacağı, ekonomi çatıracağı, yani Trump'ın politikasından dolayı ekonomik sistem ve siyaset sisteminin çatıracağı konuşuluyor. Ve burada ve burada ne barış ne savaş, sadece gerilim.
Ne, ne söylüyor kapak?
Özetliyor değil mi? Ya, ya bu yat, ya tabii ger, her gerilimde yükselecek.
Yani ne diyor bu gerilim? Altın fiyatları yükselecek.
Yani o yüzden fırsat bitmedi. Yani altın çıktı. Acaba kaçırıyor muyum? Çok çıkacak mı? Fırsat bitmedi. Tekrar geri gelir altın fiyatları. Tekrar alırsınız. Şimdi yükseliş burada beş bin yedi yüz elli T L civarını iyi izlemek gerekiyor. Neden? dokuz on Aralık'ta Fed'in faiz indirimi var. Yani şurada ne kaldı dokuz on Aralık'a? İşte bir on on beş gün civarında bir rakam gün kaldı. Şimdi on on beş gün içerisinde tekrar fırsat verir mi? Verir. Çünkü Ekim ayının şu anda Kasım'dayız. Ekim ayının en yüksek seviyesine geldik Ekim ayından beri. Yani bir, bir buçuk aydır yatırımcı eğer o düşük zamandan alsaydı biliyorsunuz yatay bir seviyede seyretti. Yani beş bin iki yüzlerde beş bin beş yüz arasında gidip geldi altın. E, yatay seviyede seyrettiğinde demek ki burada bir şeyler kıpırdanıyor, kıracak.
<laughs> Al, al altını.
Yani annemiz biraz hislerine güvensin.
<laughs>
Altın yatay seyrederken alsın. Düşükten ama. Şimdi eğer bu fırsatlar devam etmez deniyorsa illa bir şey yatırım yapmak istiyoruz. Paramızı nakit taşımak istemiyoruz. T L şu an taşımasının maliyeti var biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi altın almak istiyorum derse yine kademeli alacak. Yani
Bu nedir bu kademe? Niye kademeli öneriyorsunuz?
neden Meltem Hanım? Riski birden göğüslememek gerekiyor. Yani sepeti, yumurtaları aynı sepete koymamak gerekiyor.
Mesela beş yüz bin T L'miz var. Kademeli olarak yüz bin bir hafta, ikinci hafta yüz bin. Böyle mi yapmamız gerekiyor?
Haftalık değil, seviyeyi seyredeceğiz. Şimdi seviyede beş bin beş yüzün altına geldiğinde beş yüz bin T L'nin tamamını belki alabilirdik. Ama şu anda beş bin altı yüzde yukarıya kırma ihtimali var. beş bin yedi yüz elliyi geçme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben olsam beşte bir, yüzde yirmisini bu seviyeden alırım. Gelecek haftaya geldiğimizde, şimdi bu daha haftanın ortasındayız. Cuma günü itibariyle bir miktar düşme olur gramda. Ee, çünkü ha, hafta sonu piyasa kapalı.
Şu doğru mu? Mesela piyasaların kapanacağı süreçte mi altın almak daha mantıklı?
Ha.
Mesela cuma günü müdür altın alım günü?
Bakın siz de iyi bir altın yatırımsınız Meltem Hanım. Bunu anlıyoruz.
Ben değilim de annem sağ olsun.
<laughs> Annemiz o zaman borsada falan işlem yapıyor demek ki.
<laughs> Annemi yakında yayına çağıracağım zaten.
Piyasanın kapalı. <laughs> Şöyle, hafta sonu piyasa kapalı olduğu için Meltem Hanım repo ya da para piyasasına yönleniyor. Hatta borsada yönlenir. Çünkü piyasa kapalı. İki gün içerisinde A B D olağanüstü bir şey açıklayabilir. Bir savaş çıkabilir. Para piyasasında işlem yapanlar bu riski almamak için hafta sonu çıkış yapar. Mesela ben bugün almak yerine cuma alırım altını.
Yani altın her zaman alınır bu arada. Cuma alınır. Yine baktık gelecek hafta beş bin yedi yüz elli T L'yi kırmıyor. Hı. Tekrar alırım altın yüz bin liraya. yüzde yirmisini aldık. Kaldı üç yüz bin liramız. E, F E D kararı yaklaştı dokuz on Aralık. Eğer F E D faiz indirirse, ki bence yüzde yüz faiz indirecek.
Hı hı.
F E D faiz indirince altın biraz daha çıkacak. E, düşükten almış olduk. E, yüksek seviyeye geldi. Nereye gelir peki? F E D faiz indirdi. Tabii bunu söylemek zor olmakla birlikte beş bin sekiz yüz T L civarını geçmez gram altında. Fed'in faiz indirmesiyle birlikte şu anda her ne kadar beş bin altı yüzde olsa bile. Yani beş bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz elli civarına geçmez. Şimdi orada eğer altın yine bir hafta yatay seyirde bulunursa işte o zaman kararını verecek yatırımcı. Yarı parasına ulaştı çünkü. Aldıklarını satsın mı, tekrar almaya devam etsin mi? Orada piyasayı takip edeceğiz. Çünkü piyasanın beslendiği haberler var. Ne? Fed'in faiz indirimi. Şimdi bu artık fiyatlandı. Bence o fiyatlanıyor şu anda.
Hı hı.
Ondan yükseliyor altın. Çünkü altını besleyen bir şey yoktu. Geçen hafta işte Amerikalı ekonomistler diyordu ki alt, Fed'in faiz indirmesi yüzde otuz ihtimal. Pazartesi oldu, birden ihtimal yüzde yetmişe çıktı. Yani Fed faiz indirecek diye fiyatlıyorlar. Hı hı. Bu fiyatlama ondan dolayı Meltem Hanım. O yüzden çıkıyor. Fed'in faiz indirimi yapmasıyla birlikte altın bir miktar yükselişten sonra geri gelir. Çünkü artık risk algısı son buldu. Yatırımcı riski sever. Yani biz de işte mesela yükselirken niye alıyoruz? Risk, riski sevdiğimiz için ya daha fazla yükselirse. Halbuki sakin olsak, kademeli bir şekilde alsak hep kazanacağız. Tabii hep kazanmak diye bir şey yok piyasada ama.
<laughs> Ara ara da kaybediyoruz. Altın yatırımcısının yüzü bir şekilde gülüyor ama hani bu borsa gibi riski daha çok ya da bekleyişi daha çok olan bir şey değil.
Tabii.
Sanırım altını olan hakikaten Trump'ın dediği gibi o kuralı koyuyor yani.
Kuralı koyar. Warren Buffett'ın dünyadaki bence en iyi yatırımcı kendisi. Yani sıfırdan gelen bir servet birikimi var. Burada iki tane kuralı var. Birinci kural asla para kaybetme. İkinci kural birinci kuralı unutma. <laughs> Yani,
<laughs> Her türlü para kaybetme.
yani para kaybetme. Para kaybedersen panik yaparsın. Acaba daha mı fazla kaybedeceğim? O yüzden diyoruz kredi işlem yapmayın. Kredi, kredi çekerek işlem yapmayın. Borç parayla işlem yapmayın. Bir ihtiyacınız var. Kenarda paranız var. Mesela bir ay sonra ödeyeceksiniz.
Kenarda paramız var. Ee, Muhammed Bey, şimdi faizler de yüksek. Yine beş yüzden örnek vereceğim. beş yüz bin e, T L Türk lirası param var. Bu beş yüz bin lirayı ben faize koyarsam mı daha çok kazanırım? Altına yatırım yaparsam mı daha çok kazanırım? Bir de bir geçen hafta bir şey söylediniz, kafamı karıştırdığınız bir Japon yeni.
Evet.
<laughs> Yani ne yaparsam daha çok kazanmış olurum.
Yani şöyle,
Ya da sakin olursam da daha çok kazanacağım.
yani riski sevmek açısından Japonya yerine biraz daha yönelebiliriz. Neden? Bakın Japonya yaklaşık dün de yayınınızda takip ettim. Akşam yayınınız Göksu Hanım vardı. Hı. Yaklaşık kırk beş yıl sonra galiba Japonya ilk defa neredeyse savaş ilanında bulundu Çin'e.
Sonrasında Japon Başbakanı da bugün itibariyle Çinli yetkililerle görüşme yaptı, temasta bulundu. Japonya ekonomik olarak çok iyi bir durumda değil. Yıllar sonrasında negatif faiz veriyordu ki ekonomisi öyle besliyordu. Tüm dünyadaki yatırımcı Japonya'dan eksi faizle borçlanıp işte bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde işlem yapıyordu. Yani carry trade yöntemi aslında buydu. Hı hı. İlk defa pozitif para faiz verince bu ortamı kaybetti. Yani Japon yeni daha da artacak. İstemediği bir şey. O yüzden yen, Japon yeni, yani ne borsa ne kripto, bir tane haber var önümde ama açık kaynaklardan olan. Yani başlık şu: ne altın ne borsa ne kripto yen <laughs> açıklaması var.
Siz bir Japon yenine bir yatırım yapın, bir, bir, bir bakalım siz ne durumdasınız, biz ona göre.
Bir Japonya bir Japonya gitmek lazım. Gitmedim ama gerçekten Japon halkı da bizim gerçekten tarihsel bağlarımız da var. Seviyoruz da memleket, millet olarak. Güney Kore'de aynı şekilde. Yani burada aslında garanti yatırım aracı olarak Meltem Hanım öncelikle mevduat faizi.
Bir de şu da e, oraya geleceğim. Bir de şu da mesela e, kafa karıştıran bir şey. Kısa vadeli, uzun vadeli. Uzun vadeli ne demekmiş uzun vadeli? Yani altı ay uzun vade mi, altı ay kısa vade mi?
Evet. altı ay bana göre kısa vadeli ama hane halkı için uzun vadeli sayılabilir.
Hani diyoruz ya uzun vadede altın yatırımı yapın. Hemen kazanmaya kalkarsanız en fazla aldığınızı geri alırsınız.
Şimdi uzun vadeli bir yatırım yap.
Ya da üç yüz beş yüz hadi üstüne fazla katsın.
Uzun vadeli bir yatırım yapacaksanız Meltem Hanım şunu karşılaştıracaksınız. Bir yıl boyunca ben devlet faiz, devlet tahvili alırsam devlet tahvilinin faizi dönem sonunda ne olacak? Ve devlet tahvilinin kuponları bana ödemesi ne olacak? Yani bir milyon lira karşılığında ben bir sene sonra ne alacağım? Koyduk kenara. Daha sonra mevduat faizi. Mevduat faizi on iki ay boyunca bankadan fiyatlama alacağız, faiz alacağız. bir milyon lira ne getiriyor? Onu da koyduk kenara. Bunların ikisi garanti yatırım aracı Meltem Hanım. Sen, vade sonunda ne alacağınızı biliyorsunuz. Aslında mevduat faiziyle devlet tahvili aynı. Çünkü faizler neredeyse yakın birbirine. Çünkü bunlar garanti. Şimdi ben biraz daha garanti tarafını hani seçmeyi öneriyorum yatırım tavsiyesi olmakla birlikte. Çünkü üzülmeye gerek yok. Para kolay kazanılmıyor Meltem Hanım.
Yok.
Yani hepimiz için gerçekten çok zor. Çalışan için, emekli için, emekçi için, çiftçi için, iş adamı için, sanayici, yatırımcı için, herkes için çok zor.
E tabii.
yüzde kırkını en az bu sepete koyduk. Devlet tahvili ve e, mevduat faiz sepetine. Geri kalan altın bir sene sonra reel faiz verecek mi ona bakarım. Reel getiri. Şimdi altının bir sene sonraki getirisi yüzde yirmi beşlerde deniyor. Bu minimum getiri bu arada. Gelecek sene olağanüstü bir durum olmazsa, olursa yine yüzde ellilere dayanır. E benim gelecek sene sonu, yıl sonu enflasyon tahmini Merkez Bankası açıkladı yüzde yirmi. Zaten net reel getiri sunuyor. E yine yüzde otuz, yüzde kırk da altına yatırdık. Geri kalıyor riskli.
Yani burada tabii mevduat faizden dolayı açtınız diye söylüyorum. Borsa da bu sepetin önemli bir kısmında olmak zorunda. Geri kalan da işte borsa, yine Japon yeni, daha böyle kulaktan dolma. Çünkü biz seviyoruz kulaktan dolma Meltem Hanım. Yani arkadaşımızla konuşurken aa şuraya yatırdım paramı şu kadar kazandım. E ben de yatırayım.
Neyse ki benim kulağıma hep uzman yorumları doluyor.
Annenizin sözünü dinleyin.
<laughs>
<laughs>
Neyse ki benim hep uzmanların e, yorumlarıyla benim kulağım doluyor. Ben şimdi Japon yenini sizden duydum.
Bakın anneniz cuma günü satılmasını biliyor altını yani.
<laughs> Evet.
Annenin sözünü dinleyin.
<laughs> Teyzemle birlikte izliyorlar ya, bizim aile seviyor altını böyle ve yatırımcı olunca böyle e, özellikle hani annelerimiz tüm bu yatırımları hani her gün söylerler ya böyle sürekli alışveriş yapıyorsun sanki evde dolapta yok, bir tane altın alsan şimdi ne olmuştu diye.
<laughs> Doğru.
Hakikaten öyle.
Doğru.
Yani ben bunu tamam diyordum, yani ne olacak, ben hep böyle e, indirimlere gideyim, oradan onu alayım, buradan bunu alayım diyordu ki yani evde yok mu sanki? Bir tane altın alsaydın şu anda hakikaten beş yüz bin lira, örnek veriyorum yine beş yüz olduğu için bir milyon olacaktı bir senede neredeyse.
Hem öyle Meltem Hanım hem de aslında alıp kenara atıp unutmak lazım. Sizin hani al yat diye söylediğimiz al sat değil al yat yap. Yani alıp kenara koyup unutmak lazım. Eğer devamlı o kenarda varı aklımıza getirirsek burada vatandaş kaybediyor. Ama uzun vadede altını şu ana kadar önüne geçebilen yok. Ve hala merkez bankaları altın biriktiriyor bakın. Çünkü dünyadaki dolar tahtı sallanıyor.
Şunu da soracağım.
Bunun yerine bir şey gelecek. Bunun yerine kripto varlık denendi. Olmadı. Bakın yüz yirmi altı bin dolara gitmişti kripto varlıklar, Bitcoin. seksen sekiz bin dolara, seksen altı bin dolara kadar indi. İnanılmaz bir kay- kayıp var Bitcoin'de ve kriptoda.
Dakikam da bitti şimdi, Sema Hanım <laughs> beni sürekli uyarıyor ama şu on bin lira seviyesine gelecek diye sanal medyada bir haber okudum, gördüm. Doğruluk payını sorayım, öyle bitireyim.
Gram altın mı?
Evet. Zor mu?
Bu sene, bu sene mi?
<laughs> Ben zaten bu tepkiden anladım.
Ben de inanamadım.
iki bin yirmi altı için.
<laughs> Yani gelecek sene sonu tahminimiz sekiz bin T L'ler civarında maksimum.
<laughs> iki bin yirmi altı. Öyle mi? Gene yüksek. Pekala. Ben aldım cevap. <laughs> Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi. Ekonominin tüm seyrini konuştuk. Altın ağırlıklı konuştuk elbette. Yatırımcısına önemli tavsiyelerde bulundu diyeyim. Kendisi bu cümleden hoşlanmıyor ama <laughs> teşekkür ediyorum Muhammet Bey.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar dilerim.